Nesine TV'de Antalya'da röportajlarımız devam ediyor. Pazarspor kampındayız ve Sayın Başkan Mustafa Bey bizlerle beraber, sağ olsun bizleri kırmadı, otele misafir etti ve kendisiyle beraber hem yaşadığımız bu süreci hem de tabii ki önemli Nevşehir maçını konuşacağız. Başkanım merhabalar. Çok çok teşekkür ederiz.
Merhabalar.
Bizi burada misafir ettiniz. Önemli bir süreç yaşıyor. Ülke olarak önemli bir süreçten geçiyoruz ve tabii ki futbolda bu sürecin en önemli parçası. Süper Lig 1. Lig oynandı. Artık bitti, playofflar başlıyor. Süper Lig de bitti. Ama tabii ki gözler bizim çok önem verdiğimiz 2. ve 3. Lig playofflarında ve 2. Lig playoffları için biz Antalya'ya geldik. Tüm takımlarla görüşmeye çalışıyoruz, konuşmaya çalışıyoruz. Benim genel izlenimim, şu ana kadar çok röportaj yaptığım için, bunu edindiğim için söylüyorum. Kulüp başkanları ve teknik direktörler playoff'ların Antalya'da olmasından biraz rahatsızlar diyeyim ben tırnak içinde. Hem size bunu sorayım. Nasıl bir süreç oldu? Siz çok mücadele ettiniz federasyonda. Lig oynanacak mı, oynanmayacak mı? Böyle bir genel bir değerlendirme sizden rica edeyim.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Nesine TV'ye de ikinci ve üçüncü liglere böyle bir alaka göstermesinden dolayı özellikle ikinci ve üçüncü Kulüpler Birliği yönetiminde olmam vasfıyla da çok teşekkür ediyorum. Çünkü biliyorsunuz ikinci ve üçüncü lig kulüpleri bizim futbolun aslında başlangıç mihenk taşlarıdır, ana damarıdır.
Ana damarı başkanım aslında.
Maalesef son yıllarda ikinci ve üçüncü liglere yapılan yardımlar ve gösterilen hassasiyet biraz da azalmış olsa biz yine de bu liglerde genç arkadaşlarımızı, altyapıdan yetiştirdiğimiz sporcuları üst liglere vermek için elimizden gelenleri yapıyoruz. Maçlara sıra gelince tabii biliyorsunuz bu sene bütün Türkiye olarak bir pandemi olayını yaşadık hepimiz ve bu bütün sektörleri zor durumda bıraktığı gibi futbolda da bizleri çok zor durumda bıraktı. Özellikle 3. ve 2. lig kulüplerini daha fazla zor durumda bıraktı. Çünkü bizim gelir kaynaklarımız tamamen maçlarla ilgili iddaa gelirlerimiz ve federasyondan aldığımız katkı paylarıyla olur. Şu son 3-4 aydan beri federasyondan ve iddaa maçlarımız olmadığı için kulüplere 1 lira ödeme gelmedi. Ve bu da tabii bizim sporcularımızı çok etkiledi. Sağ olsunlar yine sporcularımız gerçekten çok özveriyle durumun farkındalığını bilerek Türkiye'deki bu olağanüstü şartlarının bilincine sahip olarak yine bizleri üzmeden, bizleri biz dediğimiz iki yapmadan geldiler ve onurlu mücadelelerine devam ediyorlar. Bundan dolayı bir defa bizim çocuklara, bütün ikinci ve üçüncü ligdeki top oynayan çocuklara çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu şartlarda başka hiçbir ligde sporcular oynamazdı. Ama bunlar yani deriz ya milli yerli işte bizim kendi çocuklarımız, bunlar bize bu şeyi gösterdiler.
Şimdi playoff mücadeleleri biliyorsunuz. Öncelikle ilk birincileri federasyon önce oynatmama kararı aldı. Birincileri alacağız, bir ilk ikiyi alacağız dediler. Ama bu sefer de playoff biliyorsunuz her takım her maçlar birinciler çıkardı. İkinciler son 4 takım ilk 3, 4, 5 de playoff oynardı.
Playoff oynandı.
Bu aşağı yukarı 25 takım bu playoff hasretiyle bir sezonu geçirdi. Şimdi böyle bir karar alınca da bu 20 takım tabii çok zor durumda kaldı.
Evet.
Sağ olsun son federasyon başkanımızla yaptığımız toplantıda biz de ikinci olmamıza rağmen playoff oynanması taraftarıyız. Çünkü kimsenin hakkı yenilmesin. Çıksın sahaya, hakkı olan kazansın. Hiç olmazsa mağdur olan takım sayısı azalsın. Yine mağduriyetler vardır muhakkak, hepsini yapmamıza imkan yok ama hiç olmazsa mağduriyetleri en az minimize etme açısından böyle bir karar aldığından dolayı da federasyona teşekkür ediyorum.
Mutlaka başkanım. Evet, mutlaka.
Hani bizlerin ama tabii coğrafi şartlar çok önemli. Türkiye biliyorsunuz bazı bölgeler, şimdi Temmuz ayındayız.
Evet.
Antalya'da olması biraz bizi hele biz Karadeniz Rizeli bir takım olarak evet çok çok ters.
Tam iklim, tam tersi <laughs> olarak doğru.
Bize çok ters bir iklim, çok sıcak bir iklim. Tabii onun için bir 3-4 gün önceden geldik. Çocukların adaptasyonu ile ilgili. İnşallah onu da iki kısa süre içerisinde atlatabilirsek bu sıcağı. Hani şu anda sahada iki rakibimiz olacak. Bir Nevşehirspor, bir de sıcak hava şartları. İnşallah ikisinden de galip çıkarız. Önümüzdeki Perşembe günü iyi bir top oynarız. Finale kalırız. Şu anda diyeceğim ama.
Evet, maçınız Perşembe 22'de Sayın Başkan.
22 en son maç.
En son maçı.
Bizim grubun en son maçı. Herkes bizi bekleyecek.
Herkes evet, biz de geleceğiz kısmetse maçı orada izleyeceğiz.
Evet. Evet. İnşallah bekleriz.
Stadyumda akredite olduk maça. Bu güzel maç olacak, keyifli bir maç olacak başkanım. Şunu sormak istiyorum. Sizin özellikle söylediğiniz, ben 2 gün önce Volkan Başkan'la konuştuk. Volkan Başkan'la röportaj yaptık. Söylemiş olduğunuz noktayı öyle alelade geçmek istemiyorum. Önemli bir nokta var. 1 lira bile gelir almadan bu süreç geçti dediniz. Ben orayı öyle çok çabuk geçmek istemiyorum. Çünkü çok önemli. Gerçekten ikincilik ve üçüncülük kulüpleri bu süreçte Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir'e de toplantıda ben bildiğim için söylüyorum Sayın Başkan'dan. 1 lira talep etmeden, 1 lira istemeden bu süreci geçirdiler. Tabii ki takım isim vermem doğru olmaz. O yüzden vermiyorum ama biliyorum ki şu anda playoff'ta olan ve sıkıntı yaşayan takımlar da var Sayın Başkan ödemelerden dolayı.
Şimdi bakın şöyle bir şey var. İkinci ve üçüncü liglere bakarsanız, futbol takımlarının isimlerine bakarsanız %70'inin üzerinde isim listesinde bir, işte bilmem A Belediye Spor, B bilmem ne bir müessese.
Evet.
Ama bizi gibi takımlar da var. Mesela biz Pazarspor'uz.
Evet.
Sadece bizde Pazarspor yazar. Çünkü sadece pazar halkı ve pazardaki yaşayan insanların katkılarıyla bir yere mütevazı.
Zaten çok mütevazi bir nüfus var.
Bizim belediyemizin de öyle bir gücü yok. Bu açıdan zaten bir gelir adaletsizliğini yaşıyoruz nüfus olarak. Ama bizim bir avantajımız da var. O da nedir? Bölgeden iyi sporcuların çıkması, altyapıdan iyi sporcular yetiştirmemiz bu da bizim tabii artılarımızdır muhakkak.
Bu da kulübe katkı zaten mutlaka. Mutlaka.
Ama bu dediğim gibi pandemi dolayısıyla gerçekten hiçbir ödenek alamadık. Bizim de öyle bir bütçelerimiz, sporcularımıza ayıracak bütçelerimiz yok. Ben açık söyleyeyim, yani bilmiyorum hangi kulüpler nasıl ama ben şu kulübümü şöyle yönetiyorum. Yöneticilerden bu hafta ne kadar ödememiz var çocuklara, sen ne verebilirsin, sen ne verebilirsin. Şimdi bazı hocalar diyor ki cepten para verilir mi diyor, nasıl bir yöneticilik? Vallahi dedim biz hep ömür boyu, hep ben 30 senelik yöneticiyim. Bu 3. sene başkanlık yapıyorum. Biz hep çocuklara bir şekilde, biz bu şekilde yaptık.
O şekilde.
Ama tabii bu şekilde yapmamızın avantajları da çok fazla vardır. Çünkü biz doğru bildiklerimizi, çünkü az bir nüfuslu ilçe olmamıza rağmen 30 yıldan beri Pazarspor olarak 3.
Tabii.
ve 2. liglerde mücadele ediyoruz. Şu anda da play-off oynuyoruz.
Evet.
İnşallah 2. lige çıkarız. Bu kolay bir şey değil yani.
Tabii.
O açıdan şunu söylemek istiyorum. Gelirler açısından federasyonun biraz daha bize bakması gerekiyor. Gelirlerimizi arttırması gerekiyor. Spor Bakanlığımızdan rica ediyoruz. Muhakkak ve muhakkak isim hakkını alında 3. ve 2. liglerin isim hakkını özelleştiremedik. Bu çok önemli bir olay. Bunlar açısından bir yeşil Nihat Başkan'ın sözü var. Önümüzdeki sene bu konularla ilgili çok ilgileneceklerini söylediler.
Benim de duyduğum evet birkaç şey var Sayın Başkan ama isim hakkı olsun, yayınlarla olsun veya gelirin artmasıyla ilgili.
Evet, orada çok yayınlarla olsun muhakkak biraz daha fazla yardım almamız gerekiyor.
Evet.
Bunlar tabii sporcularımıza gidecek. Ama tabii burada ülke futboluna gidecek.
Ülke futboluna gidecek aslında.
Ama burada da şimdi elma ile armudu da ayırmak gerekiyor. Şimdi bazı 3. ve 2. lig kulüpleri de hovardaca çok büyük para, belediye katkılarıyla çok büyük paralar harcıyorlar. Bunlar da bizim sporcuya karşı bizi mahcup duruma düşürüyorlar. Çünkü o rakamlara bizim çıkmamıza imkan yok.
Madden manen makas açılıyor o zaman.
İşte o zaman da rekabet eşit şartlarda rekabet olmuyor. Bunlara da bir dur değilmesi, eğililmesi. Biliyorsunuz mesela Süper Lig'de ne yapıyor? Avrupa, sen şampiyon da olsan gelirine bakıyor icabında. Almıyor seni, ben oynatma.
Artı eksi var orada.
Artına eksisine bakıyor.
Bunu aşamazsın diyor, ne olursa olsun diyor.
Sen spor olarak nerede ne kadar gelirin varsa öyle oynatırım senin ligimde diyor.
Evet. Mesela şu an Trabzonspor ceza aldı.
İşte bizde de şimdi 3. ligde de öyle korkunç paralar harcayan kulüpler oluyor. Başarı olmayınca hiç yok, seneden seneye başlıyor. Bunlara bir dur değilmesi lazım. Hovardaca para harcamak kolay bir şey değil. Hele şu andaki ülkemizin sıkıntılı bir döneminde hiç kimsenin böyle bir lüksü yok.
Tabii.
Onun için hep hesabımızı kitabımızı yakalayarak doğru işler yapmamız lazım.
Evet, Pazarspor Başkanı Mustafa Bey ile beraber önemli açıklamalar yaptı. Bence biz de mutlaka bu maçlardan sonra her şey daha da normale döndüğünde inşallah sizi tesislere de gelmek istiyoruz. Orada da sizi ziyaret etmek istiyoruz.
Muhakkak tabii. İnşallah. İnşallah.
Ülke futbolu için zaten çok önemli bir değer, önemli bir yer, çok mütevazi bir yer, Pazarspor olduğu yer.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun başkanım, bizi konuk ettiniz. Başarılar diliyorum. Perşembe günüydü maç.
Perşembe günü ve inşallah finalde de tekrar bir görüşme daha yaparız.
Tabii başkanım, asas mutlaka yapacağız.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Çok teşekkürler.
Sağ olun. Sağ olun.
Nesine TV'de röportajlarımız devam edecek. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.